Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda yedi Slots Türk Online Kasino'da oynarken nasıl daha fazla kazanabileceğinizi ve hangi stratejilerin şansınızı artırabileceğini konuşacağız. Özellikle oyun makinelerinde başarılı olmanızı sağlayacak ipuçlarını ve yöntemleri paylaşacağız. Bu videonun sonunda siz de kazançlarınızı artırmanın yollarını öğrenmiş olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Online kasinoda kazanma stratejileri. Öncelikle online kasinoda oynamadan önce oyunları ve kurallarını iyi bir şekilde anlamak çok önemlidir. yedi Slots, hem yeni başlayanlar hem de deneyimli oyuncular için oldukça kullanışlı bir platform sunuyor. Burada çeşitli oyun makineleri, masa oyunları ve canlı casino seçenekleri bulabilirsiniz. Ancak her oyun farklı stratejiler gerektirir. Örneğin, düşük riskli stratejiler. Yeni başlayanlar için düşük bahislerle oynamak iyi bir fikir olabilir. Bu, bütçenizi daha iyi kontrol etmenizi sağlar ve oyunlar hakkında deneyim kazanmanıza yardımcı olur. Bonuslardan yararlanma. yedi Slots'ta sunulan hoş geldin bonusları ve diğer promosyonlar, şansınızı artırmak için harika bir fırsattır. Oyuna başlamadan önce mutlaka bu bonusları kullanmayı unutmayın. Oyun makinelerinde kazanma taktikleri. Oyun makineleri, genellikle şansa dayalı gibi görünse de, doğru bir yaklaşımla kazanma olasılığınızı artırabilirsiniz. İşte bazı öneriler. Demo oyunları deneyin. İlk olarak, yedi Slots'ta bulunan demo modunda oyunları denemek, hangi makinelerin size daha uygun olduğunu anlamanıza yardımcı olabilir. Bu, para kaybetmeden strateji geliştirmenizi sağlar. Dönüş sayısını takip edin. Bazı oyuncular, belirli bir makinenin ne zaman ödeme yapacağını tahmin etmek için dönüş sayılarını takip eder. Bu strateji, uzun vadede kazançlı olabilir. Bahislerinizi planlayın. Yüksek kazanç hedefliyorsanız, başlangıçta düşük bahislerle başlayıp daha sonra bahislerinizi artırabilirsiniz. Bu, riski dengelemenin etkili bir yoludur. Neden yedi Slots'ta oynamalısınız? yedi Slots, oyuncularına birçok avantaj sunar. Örneğin, Türk lirasını desteklediği için para yatırma ve çekme işlemleri oldukça kolaydır. Ayrıca, platformda yedi yirmi dört canlı destek hizmeti bulunmaktadır. Bu da herhangi bir sorun yaşadığınızda hızlıca çözüm bulmanıza olanak tanır. Oyun makinelerinin yanı sıra rulet, blackjack ve poker gibi klasik casino oyunlarına da göz atabilirsiniz. Ancak unutmayın, her oyunda stratejinizi oyunun kurallarına göre belirlemek çok önemlidir. Son sözler.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda, Oyun Makinesi Taktikleri Kazanmak İçin İpuçları başlığı altında yedi Slots Türk Online Kasino'da kazanmanın yollarını ele aldık. Eğer bu ipuçlarını dikkatlice uygularsanız, şansınızı artırabilir ve daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Eğer siz de bu heyecanlı oyun deneyimini yaşamak isterseniz, videonun altında yer alan bağlantıya tıklayarak hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Kazanmanın keyfini çıkarın ve şans sizinle olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Oyun Makinesi Taktikleri Kazanmak İçin İpuçları.